Hasta yirmi dört yaşında, burun ucu düşüklüğü var ama cerrahi müdahale istemiyor. Dolguyla geçici çözüm istiyor. Gelsin mi gelmesin mi?
Gelmesin. Çünkü burun dolguları kalıcı iyilik hali sağlamadığı gibi ciddi bir şekilde de e, kalıcı olarak hem buruna hem göze zarar verebiliyor.
Hasta kırk üç yaşında, daha önce iki kez rinoplasti olmuş, hala şeklinden memnun değil. Üçüncü ameliyatı istiyor, gelsin mi gelmesin mi?
Bunu görmek lazım. Eğer burnu yeterince güzelse ameliyata gerek yok. Gelmesin. Ama gerçekten burnunda gözle görülür rahatsız edici şekil bozuklukları varsa gelsin.
Hasta otuz yaşında, burun travması sonrası bir burun deliği çökmüş. Fonksiyonel düzeltme için geliyor ama hazır gelmişken burun ucu da kalksın diyor. Gelsin mi gelmesin mi?
Gelsin, değerlendirip neler yapabileceğimizi hastaya anlatırız ve ortak bir yol bulup hastayı ameliyat ederiz.
Hasta genç, panik atak geçmişi var. Genel anestezi konusunda çok endişeli. Gelsin mi gelmesin mi?
Anestezi korkusu bütün hastalarda var. Bunun tıbbi boyutunu değerlendirmek gerekiyor. Eğer gerçekten ağır bir panik atağı varsa önce psikiyatri tedavisi, sonra ameliyat. Ama birçok hastanın panik atağı sınırlı seviyede olduğu için onları biz idare edebiliyoruz.
Hastanın burnu kırılmış ve yanlış kaynamış. Nefes problemi yok ama görüntüden rahatsız. Gelsin mi gelmesin mi?
Gelsin. E, çünkü kozmetik beklenti, yani burun şeklinin güzel olması isteği de sonuçta bir sağlık sorunudur. Gelsin görelim.